Herkese merhaba. Yine süper bir video ile sizlerleyiz. Arka Sokaklar'ın yeni bölümünde neler olacak? Ali her şeyi bıraktıktan sonra neler yaşanacak? Ali ekibe geri dönecek mi? Ali ve Pınar sonunda yeniden kavuşabilecekler mi? Cevher'in planları ne olacak? Arka Sokaklara kimler katılacak, kimler veda edecek? Dizimiz sezon sonunda final mi yapacak? Hepsi ve daha fazlası birazdan. Ama önce, Ali'nin ekibe geri dönmesini isteyenler videoyu beğensin bakalım. Kimler gerçekten Ali'nin eski haline dönmesini istiyor, görelim. Arka Sokaklar'ın yedi yüz yirmi altıncı bölüm ikinci fragmanı sonunda yayınlandı ve ortalık fena karıştı. Fragmana baktığımızda, yeni düşmanların otobüse koydukları bombalı saldırıdan sonra büyük bir kaos yaşanıyor. Otobüsün içinde Şule ve Melih de var. Herkes panik içinde bağırıyor, çaresizce yardım istiyor. Hüsnü'nün kızını kurtarmak için verdiği mücadele izleyicilerin yüreğini dağlayacak, tam anlamıyla duygu dolu anlar yaşanacak. Yeni gelen düşmanlar, hikayenin gidişatını tamamen değiştirecek. Arka Sokaklar'ın yedi yüz yirmi altıncı bölümünden itibaren büyük vedalar ve sarsıcı gelişmeler yaşanacak. Otobüs patlamasından sonra Rıza Baba adeta çaresiz kalacak ve yaşanacak kötü olay dizinin seyrini tamamen değiştirecek. Şule ve Melih bu olaydan sağ kurtulacaklar ama orada birçok polis şehit olacak. Rıza Baba bu kayıpları kaldıramayacak, öfkesiyle birlikte yeni düşmana karşı savaş başlatacak. Yeni düşmanla Cevher arasında da beklenmedik bir işbirliği kurulacak. Bu iki karakterin gizli planları, ekibi yeniden büyük bir tehlikenin içine sürükleyecek. Her adımda ekip köşeye sıkışacak ve dizide tansiyon hiç düşmeyecek. yedi yüz yirmi altı bölümle ilgili iki fragman yayınlandı ama dikkat çeken bir detay var. Ne Ali'den ne de Cevher'den tek bir sahne yok. Bu, senaristlerin özellikle yaptığı bir hamle. Ali ve Cevher hikayesini hemen bitirmemek, gizemi biraz daha büyütmek istiyorlar. Böylece izleyicinin merakı daha da artıyor. Muhtemelen ön izleme sahnelerinde Ali ve Cevher'e dair küçük ipuçları göreceğiz. yedi yüz yirmi altıncı bölümde bu ikiliye kısa bir ara verilecek ama yedi yüz yirmi yedinci bölümden itibaren hikayeleri yeniden merkezde olacak. Ve gelelim en çok konuşulan konuya. Ali ekibe geri dönecek mi? Ali'nin dönüşü yedi yüz otuzuncu Bölüm civarında gerçekleşecek. yedi yüz yirmi beşinci bölümden itibaren Ali'nin iyileşme süreci başlayacak. Herkes onun yaşadığı sıkıntıları öğrenecek. Yavaş yavaş toparlanacak, eskisi gibi olacak. Ama Cevher'in kötülükleri yine bitmeyecek. Tam her şey düzeliyor derken, Cevher'in yeni hamlesi olayları yeniden karıştıracak. Ali ve Pınar'ın kavuşması ise dizinin en duygusal anlarından biri olacak.
Son bölüm diyaloglar yüzleşme merkezi derinden etkilemişti.
Önümüzdeki bölümlerde Pınar'ın eşi her şeyi bırakıp gidecek, boşanma gerçekleşecek. Ali iyileştikten sonra ikili yeniden bir araya gelecek, kavuşma sahnesi izleyicilerin gözlerini dolduracak. Bu süreçte çok zorlu anlar yaşanacak ama sonunda büyük bir mutluluk onları bekliyor olacak. Dizinin yeni bölümleriyle birlikte eski sevilen karakterlerin dönüşü de gündemde. Ali'nin sürpriz dönüşünden sonra sosyal medyada Engin Müdür ve Murat'ın da geri döneceği konuşuluyor. Pek çok kaynak bu konuda iddialarda bulunuyor. Ancak gelen bilgilere göre Murat ve Engin Müdür, en erken Ocak ayından sonra diziye dahil olabilir. Engin Müdür'ün dönüşü yüksek ihtimal ama Murat için henüz kesin bir bilgi yok. Uğur Pektaş'ın başka bir projede, özellikle Kuruluş Orhan dizisinde yer alacağı da konuşuluyor ama bu haber henüz netleşmedi. Şu an için kesin olan tek şey, Arka Sokaklar kadrosunda Ocak ayına kadar büyük bir oyuncu dönüşü olmayacak. Ama yeni anlaşmalar yapılırsa, hem Engin Müdür hem de Murat ilerleyen bölümlerde tekrar karşımıza çıkabilirler. Ve evet, Arka Sokaklar'da heyecan, dram ve aksiyon dolu sahneler hız kesmeden devam edecek. Bu tür sürükleyici analizlerin devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.